Hepinize merhabalar arkadaşlar. İyi Pizza Güzel Pizza'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 5. güne kadar gelmiştik. Karşımızdaki komşu pizzacı bize artistlik yapıyordu. Güya çok iyiymiş. Herkes en başta hamurun var olduğunu bilir ama ardından ne geldi? Peynir mi, sos mu? Bir başka haberimizde evsizlik revaçta, sebebi ise insanların bütün varlıklarını satıp hayatlarını pizzaya adamaları. Sponsorumuz Enes'in sandalyeleri 1995'ten beri arkanızda, tam destek. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Yok, gerek yok. Başlayalım. Şimdi en son kabak gibi bir şey almıştık sanki. Bunu sulamamız gerekiyordu. Bir sucuklu peynirli ve sosisli pizza. Bir de sucuklu peynirli ve sosisli pizza. İki tane mi istiyor? Bir sucuklu peynirli ve sosisli pizza, bir de sucuklu peynirli ve sosisli pizza istiyorsun. Amcacım ne diyorsun? Bir sosisli peynirli, sosisli peynirli sucuklu demedi değil mi? Sucuklu da demiş. O zaman şöyle hemen hızlıca yerleştirelim. Tamamdır. İki tane mi vereceğim onu anlamadım. İki mi istiyor acaba? Bir tane daha istiyor galiba ya. İki tane istiyor diye anladım. Umarım ziyan olmaz. İkisi de mi aynı? Evet, aynı ikisi de. Tamamdır. Hemen al kardeşim. Şimdi şunu al ve bir tane daha. Bunu da al. Ha dur dur. Ulan kesmedik. Kesmeyi unuttuk, neyse.
Birini kesmedim abi, kusura bakma. Aa, tam bir şey olmadı. <laughs> Sıkıntı yok. Şu sulayalım. Bir yarı sucuklu, bir yarı sosisli pizza lütfen. Sponsor şeylerine gerek yok. 3 gün oynayın. Bir yarı sucuklu, bir yarı sosisli pizza lütfen. Bir yarı sucuklu, bir yarı sosisli. İkisi ayrı mı acaba? Yok. Bence bir tarafı sucuk, bir tarafı sosis diyor. Böyle anladım ben. İnşallah doğru yapmışız. Bakalım beğenecek mi? Al kardeşim hemen afiyet. Şöyle. Üzüldüm bu yasaklı pizza için cennetten kovulduğuma değdi ama. Gel arkadaş gel. Et ve peynir, sos yok, balık yok. Tamam. Et ve peynir, sos yok, balık yok. Tamamdır. Dur ablacığım dur. Yetiştiriyoruz. İnşallah sipariş bitince gidersin de. Saçma bir şey olmaz. Al abla. Neredeyse mükemmel, harika. Öyle derler genelde. Hey lütfen biraz daha alabilir miyim? Tabii ki de kardeşim. Dükkanın bereketi sensin. Bu sefer sadece peynirle. Afiyet. Karnını iyi doyur. Bak ikisine de her tarafına birer parça bıraktırıyorum. Afiyet olsun. Ne kadar hatam var? 10 dolar kar elde etmişiz. Kötü ya. Mantarı açabiliyoruz. Geri al falan. Bunlara gerek yok. Mantarı açalım da biz.
Tamamdır. Yükseltmeler. Bakalım. Sucuk asistanı tut. Sosis asistanı tut. Kesici tut. Pizzayı otomatik keser. Pizzaya peynir koyar. Sos asistanı. Yanımızda adam almak için elmas lazım. O biraz sıkıntı. Arkeologlar pizzanın yazıdan önce keşfedildiğine dair bulgulara rastladı. Bir haber, yani bir başka haberimizde yani yeni egzersiz modası olan malzeme festivallerinde sırada beklemek sosyal medyayı sallıyor. Türkçem bozuldu galiba benim. Sponsorumuz Musa'nın masalarından bu insanlar nereye oturacak? Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Yok, sponsorunuza gerek yok. Şunu bir sulayalım. Başarımdan da bir elmasımı alayım. Pardon, yarı sucuklu yarı mantarlı pizza peynirsiz. Yarı sucuklu yarı mantarlı. Peynirsiz. Hemen şöyle. Yarı sucuklu yarı mantarlı. Şöyle. Al ablacığım. Bugün de bendensin hadi. Afiyet. Yanlış kestik. Neyse bir şey olmaz herhalde. Lotoyu tutturursam seni kendi özel aşçım yapacağım. Ne haber sis? Ne diyorsun abi? Evet. Peki peynir, sosisler ve sos istiyorum. Peki peynir, sosisler ve sos istiyorum. Sosis. Al kardeşim hemen. Oh, afiyet olsun. Ne ya, sosis koyunca da böyle bir eksik var gibi. Şöyle. Hayatımda hiçbir yemeği bu pizza kadar müteşekkir olmadım. Bir sucuklu pizza alabilir miyim lütfen? Tamam. Sucuklu pizza. Hemen şöyle. Peynirini de koyayım da. Sucuk şöyle. Al bakayım.
Hadi hadi hızlı. Ne kadar saat? Saat kaç şu an? 5. 5.30 olmuş. 9'da kapanıyor, hızlı. Bahşiş de bırakıyorlar. Bu pizza benim gül goncam. Hızlı. Şu an hayatım karma karışık ve karnım doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Olurum. Biz de düşeriz belki o durumlara. O yüzden sana ben bir peynir vereyim. Sana da yeter. Abartmadığın sürece sıkıntı yok. Teşekkür ederim. Afiyet. Yer mantarlı pizza bana. Tamam. Sadece mantar. Peynir zaten var. Peynir yok deseydi koymazdık. Bir müşteri daha alabilirsem var ya müthiş olur. Hızlı. Hadi makine hadi. Daha fazla müşteri lazım. Hadi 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 hızlı. Aynen aynen hadi hadi hadi. Git git git, başkası gelsin. Çabuk. Selam, ben Kimi Slice. Ben hep bayram çünkü ben adeta bir deliyim. Tamam. Neyse, burası birkaç dilim yemek için tatlış bir yere benziyor. Bana indirim yaparsan seni binlerce takipçimle paylaşırım. Sucuk mucuk tamam, bana bir sucuklu pizza ver, 16 dilimli. 3, 6, 9. 16 dilimli derken pizzadan mı bahsediyorsun, sucuktan mı bahsediyorsun ya? Anlamadım ki kimden bahsediyor. Neyse 16 dilime böleceğiz. Şimdi 3 kere bölersem kaç dilim oluyordur? Sırayla halledeceğim onu ben şimdi. Şu birinci dilim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Pizza için teşekkürler. Şimdi tek yapmamız gereken paylaşmalı paylaşım yapmak ve böylece kapıdan içeri girenleri sayamayacaksın bile.
Harika, teşekkürler. 6. güne geçtik. Millete acıdık acıdık. 10 dolar bahşiş almışız. Kazancımız da 66. Bayağı iyi almışız. Fırın tamiratı. Hemen tamir edelim de onu biz. Malzeme yok zaten. 2 gün daha dayanacağız. Sonraki güne başlayalım. Marco Polo dünyayı daha iyi bir pizza için mi dolaştı? Tarihçilerin yeni teorisi sizi şaşırtacak. Yarın havanın güneşli, haftanın geri kalanında ise yağışlı olmasını bekliyoruz. Kısacası gök delinmeden pizzanızı kapın. Sponsorumuz Tahir Fırın Tamir Ateşi biz keşfetmedik ama 2008'den beri yerini bilmesini sağlıyoruz. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Şuraya bir sulayalım. 2 mantarlı pizza, teşekkürler. Aman he he ah, bir de çok pişmiş olsun. Tamam. 2 tane mantarlı çok pişmiş. Şu bir. Bir tur daha geçireceğiz bunları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bu da tamam. Çok pişmiş olacak. Bunu alıyoruz. Başa. Bunu da başa. Tamamdır. Şu bir. Şu iki. Afiyet. Bu pizza ile bir bütün oldum. Afiyet olsun kardeşim. Başarı. Selam şey bilirsin mantarlı şey mantarlı pizza 4 dilim çok pişmiş. Mantarlı pizza 4 dilim çok pişmiş. Tamam. Mantarlı pizza 4 dilim çok pişmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 4 dilime keseceğiz. 2 kere girecek fırına. Unutmamak lazım. Bir tur daha sokalım.
Tamamdır. Şimdi bunu hemen 4 dilime bölüyoruz. Yeterli. Şimdi verelim. 10'da 10. Sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuklu alabilir miyim? Olur. Sucuklu pizza mı iyidir kardeşim? Buyur. Şöyle seri. Al kardeşim, sucuklu pizzan hazır. Tamamdır. Şöyle buyurun. Buyurun. Pizzanız hazır. Afiyet olsun. İlginç. Pardon, yarı sucuklu yarı mantarlı pizza peynirsiz. Yarı sucuklu yarı mantarlı peynirsiz. Yarı sucuk yarı mantar peynirsiz. Oo. Şu şeyleri, sucukları kaldırma olsaydı keşke. Fazla koyduk sucuğu ya. Keşke bu pizza hiç bitmese. Afiyet olsun. 2 mantarlı pizza alabilir miyim lütfen? Tabii ki de. 2 mantarlı. Şöyle. Şu bir. 2 mantarlı. Biraz daha koyayım. Hı. Şöyle. Çok pişmiş demedi değil mi? Yok. Sıkıntı yok. O zaman bunu hemen keselim. Şöyle afiyet olsun. Sıradaki. Şöyle. Bu da tamamdır. Afiyet olsun abicim. Nasıl yaparsın bana bu kadar mükemmel bir pizza? Kardeşim. İşte bizde böyle bir tecrübe var. Kazanç 61, bahşiş 13. 31 kar elde etmişiz. Çok iyi.
76 tamirata gerek yok. Dekorasyonu boş ver. Para harcamayalım boşuna. Son bir gün daha girelim, sonra videoyu bitiririz. Mükemmel yemek pizza mı? Araştırmalar evet'i gösteriyor. Stüdyomuzun pizza eleştirmeni şehrin en yeni pizzeriyasını ziyarete gitti. İşte söyledikleri. Pizzalarını tarif edeyim. Aromasında baharat ağır basıyor. Hafif is kokusu uyumlu. Bir o kadar da yoğun. 5'te 5 veriyorum. Sponsorumuz Ali Cante'nin pizzeriyasından 2003'ten beri MSC kullanmıyoruz. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Hemen şunları toplayalım. Görev de tamammış. Yeni görev var mı? Ne diyeceğim? Bu sabah rüyamda öğle yemeğinde patlıcanlı pizza yediğimi gördüm. O zaman sana bir patlıcanlı pizza. Harika, taptaze bir patlıcanlı pizza alabilir miyim lütfen? Tabii ki de. Taptaze patlıcanlı pizza. Hemen şöyle dolduruyoruz. Patlıcanlarımızı yerleştirelim. Şöyle afiyet olsun. Tamamdır. Şöyle hemen keselim hızlıca. Yeni müşteri. Çok teşekkür ederim. Rüyam gerçek oldu. Afiyet olsun. Bir mantarlı pizza satın almak istiyorum. Tamam. Mantarlı. Tamamdır. Mantarlı pizzanız hazır. Geliyor hemen efendim. Şöyle mantarlı pizzanız. Afiyet olsun. Bu dünyanın en güzel pizzası. Öyle derler genelde. Profesyonel olunca böyle oluyor. Peynir ve mantar da hiç birbirine uymuyor be kardeşim. Tamam. Peynirsiz mantarlı pizza.
Şöyle. Afiyet. Tamamdır. 114 dolarımız oldu bu arada. 22 elmasımız oldu. Sos koyucu vesaire alabiliriz ileride. Çok işime yarayabilir. Şunu verelim hemen. Hanım silahımı getir, bu adam aklımı okuyor. Ya tabii ki de. Sossuz ve peynirsiz bir sucuklu pizza alabilir miyim? Tabii ki de. Sossuz, peynirsiz sucuklu. Sos yok, peynir yok, sucuk. Şöyle yapalım. Hamurun üstüne sucuk attırdım bana. Pizza diyorum bir de. Al al ablacığım, afiyet olsun. Şöyle. Karnını doyur. Hayatım bu pizza ile değişecek. Afiyet olsun. Selam, yarı soslu yarı mantarlı. Tamam. Yarı soslu yarı mantar. Şöyle bir bulayalım da. Yarı sosis yarı mantar. Şöyle. Aa dur. Yanlışlıkla yine fazla koydum. Alıştım ben buna ya. Her yerine koymaya alıştım ya. O yüzden oluyor. Tamamdır, bu da halloldu. Beğenmeyeceğiniz muhtemelen ama. Ne dedim, pizza güzel misin? Evet, bence de. Bir pizza istiyorum ama üstünde hayvana dair hiçbir şey olmasın, sebze de olmasın, mineral hiç olmasın. Hayvan olmayacak. Ne diyorsun? Hayvan olmayacak, sebze olmayacak, mineral hiç olmayacak. Sütte dur. Sos oluyor. Hayvana dair. Sosisli sucuk yok. Sebze olmayacak. Mantarla bu yok. Peynir de mineral var mı? E böyle. Başka bir şey yok. Süt ürünü mineral sayılıyor mu? Vallahi bilmiyorum. Neyse deneyelim. Biraz daha mantar olsa iyi mi olurdu? Abicim, sebze yok dedin ya. Mantar meyve mi? Sossuz sosis lütfen he he. Tamam. Sossuz sosis. Peynir.
Sossuz sosis. Tamamdır. Bunu da hallettik. Şöyle keselim. Al abicim, afiyet olsun. Vay vay be. Merhaba arkadaş, fazla pizzam var mı? O kadar iyisin ki dost olmalıyız. Bak son bir tane kalmış vallahi şansın, al. Yine aynı taktik. Vallahi çok para harcayamıyorum sana. En azından karnın doysun diye veriyorum. Param az olduğu için. İdare et. Şöyle. Al. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Tamamdır. Bugün de hallettik. 79 dolar kazanç, 11 bahşiş almışız, 41 kar elde etmişiz. Çok iyi bizim için. Patlıcanı ücretsiz açalım. Zeytini açalım. 60 var. Yükseltme. Mantar asistanı. 25'e pizzaya sos koyma şeyi alabiliyoruz. Sadece bunların hızını arttırıyormuş. Tamam, anladım. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Önerdiğiniz oyunlar vesaire varsa aşağıya yazabilirsiniz. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim.